Selam aleyküm kankalar. Bugün size en iyi iki parmak oynayanlar için en iyi kontroller, buton kontrolleri. Bakın çok hızlı kullanabiliyorum. Bakın. Sanki dört parmak oynuyorum gibi rahat rahat güzel bir hassasiyet. Bakın. Böyle güzel bir hassasiyet. Şu silah çıkıyor etkinlikte. O yüzden bu silahlayım. M416 TDM içinde. Bakın sanki dört parmak oynuyormuşum gibi. Kankalar bu kontrolleri yapmalısınız. Ayrıyeten hassasiyet de vereceğim. Bu sefer sesimi güzelce paylaştım. Bakın mesela P90 oynayanlar. Sekme 0.0.0 sekme. Siz P90'da ambarda falan nasıl oynarsınız biliyor musunuz? Bakın iki parmak oynadığıma rağmen yapabiliyorum yani bu hareketleri. Gördüğünüz gibi şimdi kontrollere geçelim çok uzatmadan. Şimdi buradan butonları özelleştirden bakın iki parmak kullanıyorsanız bu. Sol hareket, sağ ateş, sabit buton. Bunları kullanacaksınız. Yoksa iki parmak oynayamazsınız. Şimdi dikiz ayarları burada olacaktır. Bakın joystick buton büyüklüğü 61 olacaktır arkadaşlar. Dikiz ayarları buton büyüklüğü 166. Bu da 164 olsun. Bakın şunu yukarı koyun, daha rahat vurursunuz. Şunu da şuraya alın. Bu kontrolü yapın. Kontrolleri yapabilirsiniz. Gerçekten güzel kontroller. Şimdi büyük simgeleri kullanıyoruz. Burada da nasıl şey yapıyorduk? Kaydet ve çık diyoruz.
Bir şey mi yaptık orada? Yok. Bakın şimdi size buradan bir hassasiyet vereceğim. Nasıl veriliyordu ya? Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu burada olacak. Bu kontrolleri yaparsanız 4 parmak oynuyormuş gibi olur. Burası da böyle. Gerçekten güzel. Şunu şurada bırakın. Bunlar burada olacaktır. Yoksa silahı daha rahat alırsınız burada olursa. Şu şurada olsun. Arada bir basarsınız oraya da. Şu alet neden burada? Bir kere şuradan şu joystick'i kullanırken şu aleti çarpıyor ve şey açılıyor. Çanta açılıyor yanlışlıkla. Yanlışlıkla elimiz değiyor. Çanta açılıyor. Biz de oynayamıyoruz. Ölüyoruz. O yüzden bu burada kalacak. Bu burada kalsın ki iyice alışmanız lazım bu arada. Çok kolay alıştım ben. Şunu bırakacaksınız. Bununla sıkacaksınız arkadaşlar. Bununla sıkacaksınız daha kolay diye. Ama isterseniz bununla da sıkarsınız ama o dört parmak olur. Böyle dört parmak gibi çok hızlı, kullanışlı, güzel bir iki parmak hassasiyeti arkadaşlar. Baksanıza. Sanki ben bir dakika. İnşallah size ses geliyordur. Şu an ses gitti ya. Böyle bir şey arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. İşte bu kadardı. Yalnız şu silahı, elimdeki silahı 3x dürbün kullanan veya 6x dürbün arkadaşlar. 6x dürbün de şöyle kullanan arkadaşlar. Daha güzel oynanıyor. Bakın.
Dediğim gibi çok güzel bir ayardı. Şimdi hassasiyetimi vereceğim. Bakın böyle bir şey. Burası böyle. Şimdi bu planı buluta yükledim. Arkadaşlar paylaştım. İki parmak böyle bir hassasiyet arkadaşlar. Kopyala ve paylaş dedim arkadaşlar. Hepiniz alabilirsiniz. Zaten grafik ayarlarını ve hassasiyetleri vermiştim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.